Geri beslemenin türü kondaktoiddir. Yaşadığı yer Tesla War. İlk görünümü The More Than Things Change Part bir, yani Omniverse'ün ilk bölümüdür. Ki aslında bu mantık hatasıdır. Çünkü Feedback hikayeye göre Malware ile olan dövüşe kadar Omnitrix'e geri besleme yoktu. Omniverse'de değişen hikayeye göre benim favori uzaylısıdır. Güçleri: biyoelektrokinesis, elektrik patlamaları, jeneratör görevi görme, elektrodalgalar, enerji çalma, enerji, elektrik ve mana absorbe edebilme, enerji yönlendirme, elastik kas yapısı, elastik kuyruk, süper insan güçleri ve enerjiyle yapılabilen her şey. Feedback enerji çekerek bir anda inanılmaz hızla hareket edebilir. Daha yazarlar tarafından kesinleşmemiş olsa da Feedback oyunlarda elektrik gücüyle ışınlanabilmiş ve güç alanları yaratabilmiştir. Feedback Omnitrix'ten çalınan ilk uzaylıdır. Zayıflıkları: Başka enerji emen, enerji absorbe eden rakiplere karşı etkisizdir. Eğer çok fazla enerji emerse o enerjiyi vücudundan atmak zorundadır. Kuyruğu ve anteni çekilmeye, itilmeye çok müsaittir. Ayrıca eğer Feedback alamayacağı kadar enerji emerse vücudu patlar. Ancak Omnitrix beni korumak için insan formuna döner ve bu Omnitrix'e zarar verir. Omnitrix kendini toplayana kadar uzaylı dönüşümü yapamaz veya daha kötüsü tamir olmak için Azmuth'a ihtiyaç duyabilir. altmış saniyede elimden bu kadar geldi. Peki siz Feedback hakkında ne düşünüyorsunuz?